I'm the realest one that's repping. Oh my God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life, my
Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, B T B videolarına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar nasıl oynanır serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, bugün arkadaşlar kupa yolunda bir Jessie eksiğimiz vardı. Jessie oynayacağız arkadaşlar bugün. Evet, Jessie'yi şöyle inceleyelim. Güzel bir şey arkadaşlar. Evet, bu Jessie savaş topunda iyi olur. Bir de hesaplaşmada deneyeceğim. İlk baş bunu hesaplaşmada da denemek istiyorum. Videoyu like atmayı ve hala aa, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Hesaplaşmada Jessie'nin e, ateş ettiği şey kutudan sekmesi çok iyi bir şey. Zaten bu nasıl oynanır serilerinde bayağı bir çekmiştik. O Rosa ile dost olmayacağım. Rosa kandırabilir. Eee Biz bayağı yaptık arkadaşlar zaten bunu tür. Sadece kupa yolundan Shelly ile Jessie'yi çekeceğiz. Bir sonraki şeyimiz de e, Shelly olacak. Şöyle yapalım ya, dur. Ha tamam tamam dur, Jackie'yi de aldık. Ha, öldüm galiba. Yok. Ya onu öldürme ya. Tüh, taretimi öldürdü. Bir de ultisi var şimdi. Tamam bak, burada bekleyeceğim abi. Ben burada. Bunu alacağım ve öldüreceğim. Keseceğim direkt. Ana, keşke almasaydık. Dur dur. Orada mıydı? Ya gitmiş ya. Kaçıyor. Adam. Adam bizden. Oha ya. Dur, bir yerde daha şeyin çıkması lazım. Enerji içeceği. Oğlum. Onu aldım, ben öldüm. Zaten şimdi öldüm. Evet. Evet olsun arkadaşlar. Yine de ikinci olduk. Şimdi bir de savaş topuna girelim. Bu arada arkadaşlar biz bütün savaşçıları yapmayı deneyeceğiz. Bizde olmayan karakterleri de e, şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi harita. En son Carl oynanır'ı çektik arkadaşlar. Nasıl oynanır serisi devam ediyor ve seri önerileriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın.
Evet, takım. Bibi var. Ya bu Jessie ile adamın dibine çok girmeyeceksiniz arkadaşlar. Uzaktan oynayacaksınız. Şunu alayım, Bibi'ye vereyim. Bibi benden daha hızlı da. Bibi. Bibi al. Bibi. Ya oh. Boşa gitti ya. Tam orada vurdu. Aha, aha hadi yürü. Ya yürüsene abi. Özür diliyorum. Aha, atarsa helal olsun. Ah be. Şöyle yo yo bunu ya da bırakmayayım şimdi. Aha, öldüm. Bir de arkadaşlar artık Minecraft'ta da devam edeceğiz. Bu Minecraft'ta da çekmeye başlayacağız. Şunu şöyle. Ve başka seri önerileriniz varsa onları da yazmayı unutmayın da. Ben niye onu aynının önüne bıraktım? Abo. Evet. Evet arkadaşlar, videoyu like atmayı unutmayın bu arada. Ya şunun tareti de başa bela. Tamam hadi ya, şu artık bir bir, bir atsın. Ne? Proje bebek mi ne? Proje kebap. Arkadaşlar şu Nita'yı ha attım galiba. Evet attım galiba. Evet attım. Tamam. Tamam tamam. Evet arkadaşlar kazandık. Yıldız oyuncuyuz bu arada. Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz video like atmayı unutmayın ve şu abone ol butonundan abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, bay bay.